Evet arkadaşlar, iki tane siparişimiz var şu an çantamızda. İki tane siparişi restoranlardan aldığımız andan itibaren kaç dakika içinde dağıtabiliyoruz? Onlara bakacağız.
Arkadaşlar merhaba. MOTOVLOG işlerini bırakıyorum. Çok borcum olduğundan motorları sattım. Önümüz kış, artık yağmurlar başladı. Kendimi tehlikeye atamam. Çünkü borcumu ödeyecek bir başkası yok ne yazık ki. Sadece kanalıma abone olup sosyal medya hesabımdan Tugay Temel YouTube kanalıma abone olun. Ama katıl butonuna tıklamayın. Çünkü hala gözüken arkadaşlar da var. Katılım yapmayın, paranızı boşa harcamayın. Ben kendimi bu işi yaparken çok mutlu hissediyorum. O yüzden sadece desteklerinizi istiyorum. Videolarda argo kelimeler var <laughs> ne yazık ki. Ama bunu minimuma indireceğim. Belki. İşte artık MOTOVLOG gelmeyecek. Son 2-3 tane falan videom kaldı. 80 tane yorum aldım. Hatta 85 tane yorum aldım abi video at falanla ilgili. Arkadaşlar sizden sadece şey bekliyorum, destek bekliyorum. Videolarda kendimi YouTube aleminde en süper YouTube eğlence kanalına yükseltmek istiyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Olabildiğince aralardan kaçmaya çalışın. Ama dikkatli bir şekilde mesela böyle adam var.
Yok bir şey yok. Yok yok yok, hayır hayır. Üstüme doğru gelince. Hayır hayır, yok bir şey yok.
Devam. Anladım. <laughs> Benim aynada var bir şey yok. Abi. <laughs> Ulan var ya, 40 yıl düşünsem şu minnacık kaza yapacağım ama. <laughs> Abi benim bir suçum yok. Adam oraya araba koymuş. B B B B B B B. Çıktı bizim piçler. Oh yeah.
Bana bak, ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha. Tamam. Piçe bak ya.
Ya elini dışarı çıkarıp da elinde de sigara tutan o kişilere bir uyuz oluyorum. Anam sikim böyle bir şey. Alo merhaba. Siparişinizi getirdim de bina numarası kaç? Tamamdır geldim. Sarı. Aynen karşıda kalır. Tamam. Ak inşaat değil mi? Ak inşaat değil mi? Hah tamamdır geldim. Şeyin var mı? Sepetin var mı? Sepet. İyi tamam, ben direkt getiriyorum. Tamam tamamdır. <clears throat> Oğlum bir şey koktu ama mısır koktu. Merhaba. <laughs> Kaskı çıkaralım.
Abi Instagram hesabın var mı?
Var.
Takip edelim. Kameraya görmeyelim için abi.
Gerek yok kanki ya.
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum? Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum?
Abi video çekiyor musun?
Çekiyorum.
Kanalın var mı?
Var.
Instagram?
Var.
Atıyor musun videolarını?
Atıyorum.
Ver abi o zaman, niye duruyorsun?
Vermiyorum kanki, kimseye vermiyorum.
Ya abi ya, takip edeceğiz valla.
Vallahi vermiyorum. Kamera da açıkmış ama.
Abi herkes takip ediyor ama herkes de videom var. Ya Allah abi.
Oğlum gördüğünüzde takip edin beni ya.
Abi şimdi gördük de daha yeni. Ne bileyim. Hadi abi vallahi billahi. Ah.
Ya YouTube'u vereyim sana.
Yo sen Instagram'ını ver.
Instagram'ı vermem şu anda, YouTube'u vereyim sana.
YouTube'da.
Instagram'da şu an içeriğim yok.
Abi.
YouTube'un nerede?
Kusura bakma iPhone.
Abi çekiyor şu an.
Ha?
Çekiyor.
Kayıtta mıyız?
El salla. <laughs> Vermiyorum lan.
Tamam tamam.
Vermiyorum lan.
Arkadaşlar abi takip etmeyen budur, tamam mı?
Gel. Gel vereyim. Size de vereyim.
Verecekmiş abi. Takip etmeyen abi budur.
<laughs> Dur oğlum öyle deme.
Dur bir hala şu an atacağım bu videoyu.
Ne?
Arkadaşlar bu hesabı
Reklam vermiyorum oğlum.
takip etmeyi unutmayın.
Blue koyuyorum ben oraya.
Ya anasını satayım ya.
Ben şu an blue koyuyorum.
Abi kamera açık değil ki.
Gel size de vereyim. Bunlara verdim yoksa vermeyecektim.
Kamera açık değil ki abi.
Ha?
Abi tamam Instagram'ı ver.
Kamera açık değil ki.
Abi.
Şimdi açtın abi.
Evet. Hayır açıktı.
Açık da oğlum.
Abi bari
Gel vereyim, bunlara verdim, şimdi size vermezsem ayıp olacak.
Abi söyledim vermedin.
Bak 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 pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum.
Abi ne istiyorsun ya?
Dur oğlum bir video izle.
Ha. Şansa bak karşıma kusura bakma abi.
Abi kaç takipçi var?
Bilmiyorum.
50 milyon. 1 milyar.
3766.
<laughs> Abi hediye olsun.
Yaz şuraya, ben sonra şeye geçeyim.
İkincisi bende duruyor zaten.
İkinci anahtarın var mı?
Var. Wi-Fi çekmiyor.
İnternet kapalı sen.
Fakir! Fakir! Abi arkadaşlar bu hesabı takip etmeyi unutmayın.
Abi şu an kapalı.
Bak onda gözüken gibi olacak, tamam mı? Tugay Temel şöyle verdim.
Şey abi,
Tamam tamam. Ben internetimi açayım.
Aa şu.
isteğimi kabul eder misin?
Hı?
Bana da güzel.
İsteğimi kabul eder misin?
Ederim oğlum, dur şu an siparişi var.
Abi de beni takip eder misin?
<laughs> Ha?
Takip eder misin?
Adam çalışıyor ya.
Bilmiyorum, bakarız.
Abi sana istediğini yapayım, Kur'an çarpsın bak bizim OTK'ma var, motorunu, araba, motorunu, Eskule'yi biliyor musun Eskule AVM?
Evet.
Onun altında SOT yıkama var.
Hı.
O reklamı yapıştır abi, HSO yıkama.
Niye? Oğlum ben oraya gittim, benim motor almadılar.
Otoparkın içine mi?
Ha?
Sipariş vermeye mi gittin?
Hayır. Otoparka kayıt ettirecektim, adam almadı.
Ama şey abi böyle şu an geniş şey ismi neydi? Daracık yer.
Ya yalan oğlum.
Vallahi billahi abi. Sendeki.
Sana bir orospu çocuğu yazmış.
<laughs> Bana yazma daha.
Vallahi canım.
Grup var grup.
Ayaz sen orospu çocuğu musun?
Sen de kaydedersin arkadaşlarını.
Abi isteğimi kabul eder misin?
Oğlum Filizköy'e gideceğim. Ha?
Ya boş ver Filizköy'ü.
Filizköy'e mi?
Ha. Bak.
Filizköy'ü boş ver abi.
Ha? <laughs> Niye boş vereyim?
Biz daha önemli.
Hadi abi tam isteğimi kabul et.
Ne? Ederim ederim, tamam hadi.
Tamam bak. Abi bu fotoğraf şey sarı tamam mı? Bak bu fotoğraf var.
Ya oğlum zaten her dakika adam istek gelmiyor ya. Kabul eder işte oradan, Allah Allah.
Oğlum var şu an çok isteğim var da kabul etmiyor.
Tamam bak bu fotoğraf abi.
Abi en yenilerini kabul et sen.
Lan bırakın beni, gidiyorum.
En yenilerini kabul et, bir de beni takip etmezsen çok küserim abi.
<laughs> Tamam, adın ne senin?
Asım.
Asım.
Benim
Sen?
Ama burada sarı yazıyor.
Ayaz alttan tire Berk 22.
O ne lan? <laughs>
Ya sen Ayaz.
Aa bak.
Dur oğlum, doğru mu gideceğim şimdi?
Bak abi. Abi.
Hay abini. Ha.
Bak bu hesap. Sarı.
Tamam.
Bak fotoğraf var zaten.
Tamam hallederim ben. Hadi görüşürüz. Tamam. Oğlum vermiyorum şöyle boş yani çekmiyorum ki, adam akıllı bir şey çekmiyorum. Yani size ne yani ne? Oğlum yapmayın ya. Hay senin kullanacağın arabayı sikeyim. Tövbe tövbe. Allah Allah. Allah'ım sen görüyorsun bunun belasını sen ver. Çocuklara da ayıp olacak ya. Çarpıyor mu? Aa iyi oldu. İyi oldu abi, verme. Yol verme abi. <laughs> Yol verme. İyi oldu. B O Y. Şimdi geçsen küfür ederler amına koyayım. Gerek yok. Şuradan geçelim. Oh my god. Dur şuradan geçeyim ben. Aa yok, şuradan geçeyim tamam. Yok. Anlaşılan. Çek bebek çek. Wow. Woohoo.
Yanlış, yanlış, yanlış. Bilerek üstüne sürdüm arkadaşlar. Normalde fren mesafemi koruyabiliyorum. Ama kendisi dana gibi giriyor. O zaman da olmuyor. Ben bir müzik açayım ya. Gale, gale, gale. Ağladım, ağlayacak mutluyum ben. Ya geçeceksen geç amına koyayım. Adım atıyor böyle. Adamın pastası piç oldu ama. Da kalmadı. Hadi bana bas biraz amına. Demek ki bir ünlü olsam. Son bir dilek alacağım var kayıp giden yıldızlardan. Hop yine hop bir daha duyar sesini. Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın kendisi. Bilinir ben bilemedim mümkünden kaçan izleri. Bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken. Uzunları kapat. Milano 17. Burak. Koyun Kroat. Şimdi korna çalacak galiba.
Bozuk kural ver.
Alo merhaba. Siparişinizi getirdim de bina no kaçtı? Bina no 7. Özen apartmanı no 11. Bir saniye. Şu an beni görebiliyor musunuz? Şu an. Gördün mü beni? Burada bekliyorum seni. Tamam. Geçebileceğim mi abi? Tamam. Adam iyi geçti ha burada. Canım şöyle verdim. Afiyet olsun. Görüşürüz. Aman akım sipariş yok da hani. MR Kumpir. Nerede bu? AVM'de. Neresi? City Center. Doğru mu gidiyorum? Abi çıksanıza. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben buradaki A101'de çalıştım şuradaki. Çok illet bir yer arkadaşlar. Herkes kendi düzenini kurmuş. Dışarıdan gelen birisini istemiyorlar amına. Ama halbuki o kadar da iyi anlaşmaya çalışıyordum. Baktım karşılık yok amına koyayım, ne uzatıyor. Ebe be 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 be. Spotify'ın reklamına bak. Annenizin nefret edeceği bütün şarkılar Spotify'da. Erken oturdun ama olsun. Bak bu da sana boru olsun. <laughs> Ay. Ah! Yarabbim şükür.
Oraya bakma, buraya bak. <laughs> Böyle bir... Ay yarabbi şükür Allah'ım sana şükür olsun. Böyle olmasam acaba zaten normal bir insan olmayı bekleyemezdim zaten. Bu arada 3 saat 20 dakikamız var. 20 dakikamızı boş sayarsak 3 saatimiz var. 3 saatte de ikişer tane paket atsak 6 paket yapar. Şu anda arabanın üstüne sürüyormuş gibi. Tabii ki o an bütün kontrol bende olduğundan dolayı şöyle kendimi atabilirim yani. O an çünkü bütün kontrol bende.
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim, karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez.